Vereceğiz. Kendilerinin yanındayız, arkalarında duruyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlar
Efendim Sayın Genel Başkanım buyurun.
Sayın basın mensupları, bugün Türkiye dünyadaki pek çok otoriter popülist liderin yeltendiğinin daha fazlasına yeltenmeye çalışan bir tek adam rejiminin ülkeyi getirdiği noktayı tartışıyor. Türkiye çok güçlü bir ülke. Anayasa geleneği çok güçlü olan bir ülke. Toplum sözleşmesi çok güçlü olan bir ülke. Ancak Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'yi anayasasızlaştırmaya çalışıyor. Cumhurbaşkanı'nın dün uçakta kullandığı ve bugün sabah 10'a kadar ambargolu olan ifadeler basına yansıyana kadar bu bir yargı kriziydi ve bu bir devlet kriziydi. Ama bugün sabah 10'da Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını duyduktan sonra bunun Recep Tayyip Erdoğan eliyle anayasal düzenin ortadan kaldırılmaya çalışılması, adeta halkın iradesine karşı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir kalkışmayla karşı karşıya olduğumuz anlaşılıyor. Sebebi şu, bu elimde tuttuğum anayasayı değiştirebilmek için, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeterli milletvekili yok. Bunu referanduma götürebilecek durumları da yok. Bu anayasayı ortadan kaldırabilmek zaten ilk 4 maddesi değiştirilemediği için mümkün değil. Ancak herhangi bir maddesini değiştirecek güçleri yokken bu anayasanın bazı maddelerini yok sayıyorlar ve bu yok saymaya ülkenin Cumhurbaşkanı, yani yetkisini bu anayasadan alan Cumhurbaşkanı yol veriyor, omuz veriyor, destek veriyor. Kararlarının bağlayıcılığına yönelik maddesini yok sayan Cumhurbaşkanı görev, yetki ve yok sayar. Bu anayasayı yok saymaya başlamak esas anayasadan en çok gücü ve yetkiyi alanın sorunudur. Esas tehdit onadır. Ama o burada anayasanın arkasında duracağına, o burada anayasadaki hükümleri koruyacağına, Yargıtay'la birlikte anayasanın bir hükmünü yok saymaya çalışmaktadır. Sen anayasanın o hükmünü değiştirecek güçte değilsin. Millet bu yetkiyi vermedi. Sen bu yüzden darbecisin. Bu bir darbe girişimi. Bu anayasayı askıya alma girişimi. Türkiye'yi anayasasızlaştırma girişimine anayasadan en çok yetki, güç ve sorumluluk alan kişi yol veriyorsa, göz yumuyorsa, destek veriyorsa kendi meşru yetki sorumluluk veren maddeyi saymayız. Millet sana oy verdi. Bu anayasa sayesinde görev yapıyorsun ama milletin anayasasının bir başka maddesi benim için yoktur diyorsun. Seni yok hükmünde kabul edilmeni istemiyorsan bu anayasaya sahip çık. Sahip çıkmazsan sen de yok hükmündesin. Teşekkür ediyorum. Şimdi Barolar Birliği'nin eylemine ve yürüyüşüne destek vereceğiz. Kendilerinin yanındayız, arkalarındayız, kutluyoruz. Devam edecek, devam edecek. Meclisteki nöbet ikinci bir karara kadar devam edecek. Arkadaşlarımız bu konuda çok kararlılar. Doğru mu dediğim? Gel bak. Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanımız.